Mezarlık. Allah! Allah! <laughs> Arkama falan bakmam. <laughs> Uf. Burada bırakmak istiyorum. Gerçekten burada bırakmak istiyorum canlar. Bence burada kalalım. Gerçek bir hikayeden uyarlanmış bir oyun çıkarmış bir Türk yapımcı Suna isimli bir genç kız 1994 yılında babası tarafından zorla evlendirilmeye çalışmış. O da rahmetli annesinin mezarına gidip bir şekilde bu düğünü ertelemesi için dua etmiş. Bundan sonra gerçekten esinlendiği için bazı olaylar olmuş. Biz de gazeteci olarak o köye gidip o köydeki olan ilginç olan gizemleri keşfedeceğiz. Oyunda şöyle bir şey var. Oyunun içinde ses kısma yeri bile yok. Yeni bir oyun diyelim. Oy. İblis gerçeklerden ilham alır. Bu oyunda gerçek dünyan ile ilişki kurmaya çalışacağız.
Bu oyun gerçek bir hikayenin izlerinden esinlenerek hazırlanmıştır.
Aa, burada söylemiş bak.
Olayın geçtiği yer ve olayı anlatan kişilerin isimleri kendilerinin isteğiyle gizli tutulmak zorunda kalınmıştır.
Bu ne?
1994 yılının Ekim ayında Türkiye'nin doğu bölgesinde bir köyde yaşanan çok ilginç bir olay dönemin haberlerinde yer almış, her ne kadar çok inanılmasa da haber olmuştur. İddiaya göre düğününe bir gün kala annesinin mezarını ziyaret eden genç kız, mezar başında gözyaşları içinde annesini düğününe davet etti. Düğün günü geldiğinde ilerleyen saatlerde ölmüş olan annenin düğün alanında görüldüğü iddia edilir.
Oğlum tüylerim diken diken oldu be.
O andan itibaren büyük bir panik başlar. Köylüler yaklaşan felaketi hissedince aynı gün köyü terk eder.
Abi bu ne böyle?
Bu olaylar üzerine köye gelip araştırma yapan jandarma hiçbir sıra dışı olaya rastlamadı. Olayları haberlerden öğrenen bazı gazeteci ve meraklı insanlar köyde araştırma yapmak için ziyaretlerde bulundular. Fakat en son ziyarete giden Sadık Y'den bir daha asla haber alınamadı. İddiaya göre köyde halen birileri var. Bugün bile dünya üzerinde bazı terk edilmiş köylerde gözle görülemeyen bir şey hala varlığını sürdürüyor. Ve ne yazık ki bazen sadece gözlemci olarak gittiğini sananlar bir parçalarıyla orada kalıyor.
Ha. Bu tarihteyiz de niye çukurdayız? Buradan gidemiyoruz şimdi.
Oğlum çok ürkütücü ya. Of. Biraz hızlı yürüsek. Çok merak edip girmeli miyiz acaba? Ama sonuçta gizemleri çözeceğiz. Oğlum çok kötü lan. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, davetiye. Bütün lanetin başladığı düğünün davetiyesi bu olsa gerek. Senin için buradayım Suna. Acıların belki sayemde son bulacak. Burada ne yazmışlar ki? Ne yazıyor lan burada? Yoksa bu oyunu oynamamalı mıyız? Abi. Zıplama falan yok mu? Hadi bismillah, kaldır koçum. Evet. Tamam. Evet, geçmek için biraz uzaklaşalım. Şurada kırmızı bir... Bu köy tarihi bir Türk Rum köydür. Köylüler köyün terk edilmesine neden olan olayları anlatmak için... Nerede yazdı lan o? Ha. Köyün çeşitli yerlerine çeşitli notlar bırakıp gitmişler. Tamam. Notlar bırakmışlar. Bu notları inceleyelim. Ama nereye gideceğiz önce? Abi kilise. Fontainebleau.
Bismillahirrahmanirrahim.
Lan çok ürkütücü be. Şunun diğer tarafına bakmak istemiyorum bir şey. Eyvah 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 eyvah, çok kötü bir şey olacak. İçim çok kötü oldu. Nereden gideceğiz be? Ulu Cami. Ulu Cami Bursa'da değil miydi ya? Cinlerin yaktığı çobanın ateşi olsa gerek. Issız ve terk edilmiş yerlerde yakarlar bu ateşi. Ha, burada yani bir kardeşler var diyor yani. Tamam da. Ulan çok şey ya. 83. Anahtar nerede diyor. Şimdi anahtarı bulmamız lazım. Şuraya bir geçelim. Tamam, Ulu Cami. Sene 1994.
Sallanıyor. Selamünaleyküm. Hocam. Hocam selamünaleyküm. Hocam selamünaleyküm. Seccade. Allahu Ekber Allah. Ulan ne oluyor? Elif. Şurada Elif var bir. Şurada Besmele yazıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam ama anahtar lazım bize. Burada niye böyle başladık? Bari bir öğle ikindi namazını bir şey kılalım ya. Şurada Kur'an asmışlar. Şurada ihtiyar. Aha anahtar. Mezarlık. Tamam o zaman önce mezarlığa gidelim. Mezarlıkta ama hangi mezarlık? Allah! Allah! <laughs> Allah ödüm koptu be. Hiç beklemiyordum ya. Ellerim ayaklarım titredi. Ellerim ayaklarım. Şurada var mı bir şey yok. Ya hocam alt üstte bir camiye geldik. Bu da buraya mı ilerlemiş? Abi yeri değişmiş bunun. Aa, bu ilerideydi, ağacın oradaydı, buraya gelmiş. Kardeş ben fazla size odaklanmadan gitmek istiyorum. Sadece bir şey istediğim bir şey yok. Hayır. <laughs> Uy. Camiden çıktık, mezarlığa gideceğiz. Abi mezarlık. Bismillahirrahmanirrahim. Aç kardeşim. Ya Allah. Ya Allah. Bismillah. Çok güzel bir söz okumuştum. Mezarlıktan korkanlar sevdiği kişileri kaybetmemiş olanlar diye. Yani insan yakın ve sevdiği bir insanı kaybetmediği için, mezarlığa gitmek istemediği için mezarlıktan korkar. Yakınını ve çok sevdiğini kaybeden kişiler mezarlığı sık sık ziyaret ettiği için mezarlıktan korkmazlar. Düğün gecesi felaketi. Her şey Suna'nın bu mezardaki annesini düğününde çağırmasıyla başladı. O gün köyün üstüne bir karanlık çöktü. Ruhlar huzursuz, dua bile yetmiyor. Beyazlara bürünmüş bir gölge herkesin gözleri önünde geldi ve lanete bıraktı. O evden yükselen çığlıkları hala unutamıyorum. Onları durdurmak çok geç. Suna'nın evi 83 numaralı ev. O gün eve sadece bu ters dönmüş mezardaki bedenin ruhu girdiği görüldü. Ama görünmeyen bir şey daha vardı. Evin içinde gizlenmiş büyüler ve ritüeller. Ruhun o eve gitmesini tetikleyen karanlık güçlerdi. Artık görev sende. Bu evdeki büyüleri çöz, ritüelleri boşa çıkar ve lanetin kaynağını bul. Yok et ki köy bir daha bu karanlığa teslim olmasın. İmam Cemal. 83 bizim Suna'nın eviymiş. O evde bir şeyler olmuş. Evin içinde gizlenmiş bir şeyler var. Tamam, 83'e gidiyoruz şimdi. Aha burada bir anahtar daha var. Tamam. Şimdi gidiyoruz Suna'nın evine. 83 numaralı ev. 83 numaralı ev. Buradan sağa doğru. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi aç. Açıyoruz.
Oğlum bu nasıl bir oyun? Oyun deneyimi klasik bir korku oyunu değildir. Gerçek bir dini ritüelin parçası olmak ister misin? Evet, devam edebiliriz. Oğlum bu ne lan? Güzel, hazırsan yanına bir kağıt ve bir kalem al. Şimdi kağıdın üst boşluğunda ismini tersten yaz. Bu kağıt tamamen sana ait olacak ve yazdığın her şey ritüel için bir adım olacak. Abi. Ne diyorsun ya? Nasıl yanına bir kağıt bir kalem al ya? İsmini tersten yaz. Yanımda kağıt kalem yok. Yanımda kağıt kalem yok. Ne yapacağım? Telefonuma yazsam olmaz mı? Telefonuma yazayım, tamam. Telefona yazayım. Kağıda gerek yok. Tamam. Telefonuma yazıyorum. Yazdım. Devam et. Şimdi sana soracağım sorunun cevabını çok hızlı bir şekilde isminin altına yazmanı ve oyun sonuna kadar bu kağıdı ters bir şekilde saklamanı isteyeceğim. Tamam. Çok hızlı bir şekilde 10 ile 20 rakamları arasında aklına gelen ilk sayıyı kağıda yazmanı istiyorum. Aklından geçen ilk sayı nedir? Tamam, yazdım. 10 ile 20 arasındaki sayıları diyelim. Rakamı yanlış olmuş. İlk sayıyı yazdım. Aklıma geçen ilk sayı benimdir. Tamam. İsteyenler yaptıysan oyuna başlayalım. Daha sonra bize lazım olacak bu.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena
Korumak için namaz saat 3.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Bismillahirrahmanirrahim ve rahmetullah.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allahümme Subhaneke Allahümme ve bihamdike.
Ben de okuyayım bari de. Aynı anda biz de okuyalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rahim. Evet. Şimdi bunu biz biraz görev olarak düşünelim. Çok işin içine girersek biraz zor. Abi ne güzel gidiyorduk. Bunu niye böyle video kaseti gibi yaptık ki? He, şimdi burada Kabe var. Burada bazı böyle yani alacağımız vereceğimiz bir şey var mı? Çekmece falan. Alacağımız bir şey yok. Kapıyı açıp çıkıyoruz. Oda düzensiz, toparlamadan dışarı çıkmak doğru olmaz. Kitapları yerine koymalıyım. Ya abi koymayalım ya. Koymayalım abi ya. Şuraya koyacağız. Hani yan da olsa buraya koyacağız. Çünkü buradan düşmüş gibi duruyor. Gel kardeş sen de şuraya. Şöyle koydum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Oğlum bu ne lan? Biraz şeye benzettim ben bu oyunu. Ev kurallarına uymak gerek. Terlik giymeden olmaz. Yani terlik giyelim hadi. Nereden bulacağız terliği yani? Şimdi böyle bir yere geldik. Çıplak ayakla mı geldik?
Bu ne? Işık. Anahtar nerede? Çok karanlık. Burada bir bebek var. Bu Suna'nın bebeği olabilir. Anahtarımız yok. Bu kim? Suna'nın ebesi mi? Şurada bir Allah yazısı var. Aç çekmeceyi. Oğlum bir şeyler çıkacak diyor. Ödüm kopuyor. Bir gidin ya. İkinci çekmecede bir şey var mı? Yok. Allah! Aklım çıktı be. Göremiyorum ki önümü. Zifir karanlık. Aç kapıyı. Kapıyı açın. Şu fener yanıyor mu? Şunu yakalım ya.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء.
Aşağı iniyorum. Burada durmayacağım. Aşağı ineceğim. Burada bir şey bulamadım. Hah, terlik giy. Terliksiz olmaz diyordu. Terliği giydik. Bu kadar yavaş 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 yavaş. Evet, ayağımız üşümüyor artık. Biraz daha hızlı hareket edebiliriz. Aç kapıyı. Selamünaleyküm. Abi şu kapıyı bir açın. Bir şu gizemi çözüp gidelim. Tüfek var mı şuradan alacağımız bir şey? Bir şey yok. Terliği giydik. Şu ışık ne bu?
السلام عليكم يا أخوان.
Bu cihazlar evdeki paranormal varlıkların tespit için belli noktalara yerleştirilmiş. Herhangi bir paranormal hareket algılamadı, cihaz ışıklandırılması devreye giriyor.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Tamam, bir şey olduğu zaman bu devreye giriyormuş. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Devam, devam, devam. Su açalım. Yok. Işık. Açın abi. Büyülü kapı. Ev sürekli olarak büyüler ile yönetilmiş. Bu kapıyı açmak için herhangi bir anahtara gerek yok. Kapıya çizilmiş olan şekli bulup üzerinde gördüğün materyaller ile büyüye bağını tekrar yaratman gerekecek. Yani ne yapacağız şimdi? He, kapıya çizilmiş olan şekli bulup, tamam, kapıya çizilmiş olan şekil ne? Yıldız mı? Bulduğun materyaller ile büyü bağını tekrar yaratman gerekecek. Yani işte haç, göz, ay, yılan, anahtar. Bunları bulacağız. Bunlarla, ama bunları nerede bulacağız? Daha buradan dışarı çıkamadık bile ya. Aa, burası açıkmış ya da açıldı mı? Bu kim? Suna'nın. Oğlum kapıyı niye kapatıyorum? Şu tüfeği ver. Tüfeği alalım abi, bir tüfeği. Tüfek. Pazartesi.
Pazartesi de... Bizi niye birden pazartesi deyip bizi odadan çıkardın sen? Abi ne oldu? Biz aşağıda doğduk. Allah Allah.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Bir şey de alamadık. Açılan yeni bir yer var mı? Yeni bir yer de yok. Alalım öyle çıkalım.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elektrikler gitti. Açın şu ışıkları. Abi neredesiniz? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Açın, aç, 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 aç. <laughs> Oğlum bu ne lan? Aa! Bismillah, bismillah, bismillah. Ananı satayım. He, oyun içinde sesle devam et diyor. Burada bir şey vardı. Tamam, başka bir şey. Kim o? Evet, perşembe de oldu. Oo, hadi. Bismillah, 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 hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi nas melikin nas ilahin nas min şerril vesvasil hannas ellezî yuvesvisu fî sudurin nas min cennetin nas. Oğlum kilise mi ya? Susturun çanı. Ha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ha. Tamam, yine gidiyoruz. Sürekli bir şey oluyor ve bir gün geçiyor. Tekrar aynı yere geri gidelim. Evet. Abi. Gitmiş, yüzü ne olmuş? Kan olmuş yüzü. Az önce bir şey yoktu orada. Aha, bura açılmış. Tamam. Yeni yer televizyon. Dantel önünde.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Tamam. Evet, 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 evet. Bismillahirrahmanirrahim, evet.
888 kınok demiş. Tamam aç kapıyı. Şu çekmecelere bir bakalım abi. Abi çekilin, korkmayacağım, aç. Aç abi, aç abi, aç abi, aç abi. Lan! Chucky! Chucky gelmiş. Suna sen misin? Suna hayır. Suna buradan çıkalım, gel bebeğim. Aç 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 aç. Ne oldu? Devam et abi. Kendi yapıyor, ben yapmıyorum. Kendi yapıyor, ben yapmıyorum. Hayır. Çıkış değil. Ne oldu lan? Arkama falan bakmam. <laughs> Arkama bakıp önüme baksaydım beni korkutacaktı. Ya öyle bir şey yok. Çık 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 çık. Devam.
حسبي الله ونعم الوكيل.
Devam devam devam. Bismillah.
حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل.
Aa, o komik olmuş. O komik olmuş. Onları satayım, o ne lan? Aa! <laughs> Aç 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 aç, yat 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 yat. Kapat abi, kapat kapat. Teyze! Hayır, teyzeyi. Teyzeyi patlattılar. Ulan teyze ya, pazartesi oldu. Uy, terledim ha. Vallahi terledim. Ama yerde polis arabası. Ananı satayım. Hayır hayır hayır. Bismillah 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 bismillah. Bulunduğun ev sürekli büyülerle yönetildiği için nazar boncuklarına ihtiyacın olacak. İncelemeni dikkatli yaparsan ne işe yaradıklarını çözebilirsin. Yani nazar boncuğuna inanmıyorum. Nazar boncuğu hikayeden. Ama oyun olduğu için nazar boncuğu bulacağım. Nazar boncuğu diye bir şey yok.
بسم الله.
Gidin buradan, gidin buradan. Hah. Ver kardeş süt. Aa, nazar boncuğu, nazar boncuğu. Arkamızda kimse yok değil mi? Tamam alalım ha. Bu ne oğlum? İblis kovucu mu lan? Nazar boncuğu ne ya? Çok komik. Tamam. Yürü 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 yürü. Evet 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 evet. Aynı herkesin köyündeki perde değil mi bu? Bak şu perde bizim şu an köye gidelim. Kanka bak şu köye gidelim. Aha şunu bir alayım. Köye gidelim. Bizim köydeki perde şu ya. Bizim köydeki perde şu yani. Telefon aynı telefon. Şu yok bizde. Soba tamam. Evet. Güzel detay.
Nazar boncuklarını aldık. 2 tane aldık abi. Teyze öldü. Şimdi amcada mı sıra? Teyzeyi patlattılar. Evet. Salı günü şu an bir haftayı geçtik. Doğru. Oha, o ne oğlum? Kapatın. Ananı satayım. Aç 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 aç. Tamam, bir şey yok, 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 bir şey yok. Aa, burada bir görsel var. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şuradan git, şuradan git. Şuradan git. Chucky sen misin Chucky? Yeni yazılar eklenmiş. Yeni Arapça harfler eklenmiş. Burası abra açılmış. Ne var? Banyo. Tas. Anahtar. Büyü odası anahtarı mı? Aha, biri yürüyor. Burada değil, değil mi? Yukarıdaki yer. Açın kardeş. Bismillah. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Şimdi neler var burada? Bir tane haç alacaktık. Bir tane haç alacaktık abi. Köpek hırlaması var lan. Şimdi bir tane tek tek mi gideceğiz? Şu ağacı bir alalım. Büyü masa çözecektin. Ha, masaya dön. Hilal, kilit, taç. Hilal. Hilal. Kilit, taç. Sırası mı vardı lan bunun? Ben de kilit deyince şu düğüme bakıyorum ya. Tamam. Ne oldu? Aha. Tam kapı açıldı. Bir kapı sesi geldi. Açıldı aşağıda. Ona gidiyoruz şimdi. Aşağıdaki kapıyı açtık canlar. Lan satayım. <laughs> Of, çok kötü oldum. Çok kötü. Bir de sesimi mikrofonu bilerek filtrelemedim ki. Çünkü bağırdığım sesler. Bu yine ne? Bağırdığım sesler filtrelemesin diye. Suna neredesin Suna? Uf. Burada bırakmak istiyorum. Gerçekten burada bırakmak istiyorum canlar. Bence burada kalalım. Tüylerim var ya diken diken oldu. Hala inmedi. Hele en sonu köpek beni var ya mahvetti. İnşallah korkmamışsındır. Görüşürüz.